O zaman kafalarına sıkacaktık abi. Götürüp devlete teslim ettik. Onlar da yine saldı üstümüze.
Nasıl ulaşacağız ki bunlara biz?
Salan devlete gider sorarız. Üstümüze niye geldiler diye. Memati, ortalığı ayağa kaldır. Güneş yokken gözlük takan adam benimdir. Bütün aleme de ki, kim ki bu heriflere kucak açar, saklar, izini vermez, akşam evine giremez, sabah dükkanına giremez.